Tamam tamam.
Başlıyor beyler. Arka plan set.
Hadi.
Haydi beyler.
üç, iki, bir, kayıt hadi.
<laughs> Biraz biraz açın oğlum.
Manyak lan bunlar. Lan nereye gidiyorum oğlum?
Selamünaleyküm.
Oğlum biraz açın.
Ya tamam hadi ya.
Ben gidiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ne yapıyoruz biz kanaldan? Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Anıl.
Ben Yusuf.
Ben Erkan.
Bugün sizlerle arkadaşlar ekler yeme kapışması yapacağız. Kedi dili de deniliyor.
Bizim burada öyle deniliyor.
Görüyorsunuzdur.
Anlatmaya gerek yok. Evet.
Tamam oğlum, bir kişi göstersin.
<laughs> Evet arkadaşlar, kapışmamıza başlayacağız.
Sana ne lan? Hadi.
Bir de cezası olacak arkadaşlar. Kaybedene bir tane mi? Bir tane mi acı soslu?
Ama çok dökeceğiz. Yani
He.
Aynen, çok dökeceğiz.
öyle yani yani
Yani anasını ağlatın oğlum, anasını ağlatın.
<laughs>
Harbi diyorum bak.
minnacık değil ha.
Ağzına sıçacağız böyle.
Ya, minnacık değil ha, dökeceğiz.
Bak. Şu tabak var ya, getireceğim buraya koyacaksın. Bir tane bundan koyacaksın. Ketçapı full böyle.
Ha sonra demeyin prodüksiyondan çalmışsınız, tabaklar var biz kullanmıyoruz.
He.
Yani.
<laughs>
He e.
İşte kaybedene cezamız var yani, cezalı.
Tamam, cezamız var.
Bakalım kim pes edecek.
Şimdi en en çok yiyen mi?
Yani en, en az yiyen kaybeder.
Yani yiyeceksin kanka.
Tamam kardeş, çok konuştum, başlayalım acım ben hadi.
Tamam, başlayalım.
Bak eriyor, bak eriyor.
Hadi başla.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Bir dur lan. Kardeş içecekleri açın ya.
Aynen, yanımıza içecek de aldık.
Sponsorumuz.
Yok oğlum lan ne sponsoru? Manyak mısın
<laughs>
<laughs> Daha para almıyoruz.
nesin lan?
Ben başlıyorum ha.
Geç. Başlıyor mu kardeş?
Tamam tamam ya bekle bak.
Başla, başla bakalım kim kazanacak.
Başla, bir, iki, üç.
Hızlı yemek önemli değil. <laughs>
Güzelmiş ha lan.
Bu arada güzel ha, gerçekten güzel.
Hmm.
Videodan sonra üç beş paket daha.
Oğlum YouTuber mıyız abi, aç mıyız?
<laughs>
Her videoda yiyoruz ama.
Bundan sonra girişimiz böyle olacak. Dünyanın en önemli kanalına hoş geldiniz. Mantıklı.
Evet. Bundan sonra full yemek yeme videosu arkadaşlar. Yemek video yemek yeme videolarını seviyorsanız aşağıdan yorum olarak yazın arkadaşlar. Videoyu da hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Daha fazla yemek yeme kapışması isterseniz onu da yazın yani.
Ye ye kaybeden ye.
Oğlum en çabuk bitiren değil.
He, en çok yiyen mi?
En çok yiyen.
En çok yiyen.
Tamam sıkıntı yok oğlum, ben hepsini yerim. Oğlum ben nasıl adamlarla çalışıyorum ya?
<laughs>
Bak bak. Dibini sıyırıyorum o derece.
Oğlum kameradan sonra yap lan.
Yemek yemeden videoya başladık. Yemek, yemek yemeden videoya başladık kanka. Açım.
Arkadaşlar iki gündür iki gündür oruç tutuyor.
Benimki bitti.
<laughs>
He.
<laughs>
İbnelik orucu. Benim bir tane bitti ha.
Peki hepimiz de bitirirsek ne olacak?
En son bitiren kazanır.
Videoyu kapat.
Kazanmaz. Kaybeder. En son bitiren kaybeder.
Kardeş herkes yerse videoyu kapat.
Bu arada bir önceki BİM versus A yüz bir videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen, tanıtım da var orada.
Yani tanıtım,
Tanıtımı da izleyin.
eğer bizi tanımak istiyorsanız tanıtımı da izleyebilirsiniz.
Ya zaten zaman geçtikçe tanıyacaksınız zaten.
Hı hı.
Bunları atar aşağıya.
İsteyen içeceğini içebilir tabi.
İçiyorum zaten. Tam sonra ama.
Ben içmedim daha. Ben daha içmedim.
Evet. Ne acındırıyorsun kendini? İçseydin. <laughs> Bir saattir konuşuyor.
<laughs>
İçseydin. Bu gömüyor. Hiç konuşmuyor bu.
Bende taktik yok oğlum. Ben yerim.
Geçen videoki çocuktan eser yok.
Ben yerim kardeş, kusura bakmayın.
Şaka maka ikinci paketine geçti lan çocuk.
kırk beş kiloluk adam elli kiloluk ekler yiyor. Böyle bir şey var mı? Karınca mısın lan sen? Hmm, yaprak. En güzel yerleri kesiyor, farkında değilsiniz ama en eğlenceli yerleri kesiyor bu.
<laughs>
Hadi lan.
Bilemeyeceksiniz.
Oğlum ekmek yemediniz mi? üç yaşındaki çocuk gibi bak hele.
Öyle bak hele.
Ne?
Oğlum yemene bak sen yemene.
Oğlum sanki
Gittikçe bayatlıyor değil mi?
Konuşma.
eskimsi bir tat aldınız mı?
Değil mi? Gittikçe bayatlıyor.
Ha? He lan.
Hı-hı.
<laughs> Oğlum ben de fark ettim.
Oğlum bir paket, bir iki paketi bozuk olmasın.
Yani şuradan şöyle geliyor böyle, burası tarihi geçmiş.
Bozuk olmasın.
Tarihine baktık oğlum.
Kanka bence bunlar son kalanlar.
Hepsine bakmadık.
Bence bunlar son kalanlar. Bir tane yeni, bir tane eski, bir tane yeni, bir tane eski katmışlar.
Harbi hepsine bakmadık ha.
Hmm.
İnşallah aynıdır.
Aynen aynen.
Aynı sene iki bin yirmi yeriz her türlü. Oo.
İçeceğe puanım sıfır.
Zaten oğlum almayın lan bir daha.
Ortalık karışıyor.
Amına.
Gene buraya montaj çekmem ha. <laughs>
Oğlum bu ya.
Ne oldu?
Eskimiş bu.
Yeme. Diğerine geç.
Hayırdır oğlum, acım.
Ne biliyorsun kardeş?
Ama harbi abi. Ee, içindeki krem eskimiş.
Çok çok üstü.
Sıcaktan olabilir.
Sıcaktan olabilir.
Hmm. Siz diyordunuz ya beş dakikalık video kim daha çabuk yiyecek. Al size eşki. Hadi yiyin göreyim sizi. Hadi.
Ben ben...
Ben size söyleyeyim. beş dakikalık video midem bulandı değil mi?
Evet, siz de abone olun, beğenin ki para kazanak yani, bunlara masraf ediyoruz. Haberiniz olsun yani.
Açlıkta sınır aştı. Sinyalciler de başladı.
Geçen otostop çekiyordu. Ee, bana denk geldi.
Ne kadar komik.
<laughs> Ne alaka amına koyayım ya.
<laughs> No.
Hadi hadi kamera oynama hadi hadi. Hani? Aşık oldun ne bileyim oğlum, bana ne bakıyor.
<laughs> Oğlum biraz mola veriyorum lan.
Sebebi neydi ki?
Ben karışmam.
Sebebi neydi?
Kardeş. Ben karışmam. En son yiyen araya girer.
Ya çık şuradan ya, çık şuradan ya. Kaybetti bu.
Ben size söyleyeyim hani bak.
Dayak yiyeceğiz şimdi ha.
Bak. Yani.
Şaka lan şaka, yavaş yavaş ben de yiyeceğim.
Vallahi ben size söyleyeyim kardeş.
Tamam tamam birincisin, tamam eyvallah.
Su açar mısın?
Kaybeden acı sos yiyor. Birincilikte sıkıntı yok. Size giren girecek. Ben sıkacağım acı sosu.
Çok sıkma lan.
Kazandığım için ben sıkacağım acı sosu.
İkimiz yemeyeceğiz ki.
Nah yemeyeceksin.
Üçüncü kaybediyor.
Tamam.
Ee?
Ben sıkayım. Kim kaybederse ben sıkacağım.
Tamam.
Kazanan benim. Ona göre ayık ol yani kardeşim, ben seni beklerim filan yapma burada.
Oğlum bunu içeceğiz ya, bundan dolayı eşkimsi olmasın tabi.
Yok lan, kramada hiç kimse yok.
Manyak lan bu çocuk.
Oğlum açım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok kötü bir aksaklık oldu.
Arkadaşım midesi bulandı. Delikanlılık yapıyordu. Evet devam.
Kamera error verdi.
Devam. Bu arada bunlar sıcaktan kreması eşkidi sanki. Değil mi?
Olabilir kanka.
Bana mı öyle geliyor?
Çaktırma çaktırma bozuk abi <laughs> çaktırma.
Çaktırma. Nereden aldınız lan bunu?
Bu videodan sonra dava açacağız.
Nereden aldınız?
Hı?
Oğlum sen nasıl yiyorsun?
<laughs>
Bu video biter.
Ben yemek istemiyorum lan.
Zar zor yiyorum şu an. Ondan ben yiyeceğim. Ondan ben yiyeceğim. Ondan ben yiyeceğim.
Ben sana yiyebilirim, önümdesin zaten.
Dur lan bakayım hele kaybeden nasıl bir acı yaşayacak. Çok merak ediyorum. Nasıl bir şeymiş. Şuna sıkayım mesela, şurada bir parça araya gitmesin. Nimet.
Oraya ona bandır oğlum.
Dur oğlum lan.
Abartma lan.
Ekmek musaf çarpsın.
Çarpıldı. <laughs>
Kardeş. Kaybeden ya, ya, kaybetmesin kaybeden.
Kaybetmesin. <laughs>
Harbi mi diyeyim lan?
Kendine güvenen şöyle gelsin. <laughs> Ben size söyleyeyim. Oğlum ben bunu her videoda kullanırım.
Arkadaşlar çiğ köfte videosunun gelmesini istiyorsanız beğenebilirseniz yorum da yapabilirsiniz.
Aynen.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
on beş dakika çiğ köfte videosunu çekeriz.
on beş like.
He, bunu beğensen on beş dakika hepsinden çekeriz.
Kardeş.
Haftaya haftaya çiğ köfte videosu gelir arkadaşlar.
Aynen.
Ya şimdi kardeş senin kaç dilimin kaldı?
Beğenirseniz haftaya gelir.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
dört dilimin kalmış. Benim bir. Ben bekleyeceğim. Dur. <laughs> Oğlum sen manyak.
<laughs>
Orayı zoom yap ha. Onu görsün de. Oğlum ama kaybeden harbi diyorum kaybetmesin, çok acı.
Yusuf dur gaza getirme lan.
Kapışmayak, yavaş yavaş yiyecek Allah aşkına.
Kardeş bak acıtırız yapma kendine şimdi.
Oğlum öleceğim.
Oğlum geber, oradan da prim kasarız.
<laughs>
Ama <laughs> işte olmuyor, kameradayız kardeş.
<coughs> Beni sıkayım ya.
Lan ciddi misin?
Yiyemiyorum daha fazla.
Oğlum.
Diyemiyorsan bekle oğlum, ben aynı sıraya gelene kadar bekle. Kendini dinlendir. Ö ö elim battı lan, peçete meçete
Tamam şunu yiyeyim.
Baharatlanmış lan.
yok mu lan?
Yok sponsor olamadım. Selpak melpak bize hep sponsorluk.
<laughs>
Oğlum bazısı çok güzel, bazısı ekşimiş lan.
Oğlum bu kadar masraf ediyoruz, bir tane ıslak mendil alamıyoruz ya, ayıp lan bize. Kendimizi gömüyoruz şu an burada.
Bak acı, acı bak kameranın karşısında yemin ediyorum Süleyman Demirel'de beş kişi vurun bak, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Açıklattırma bana. Bak oğlum.
Şşş, konuşmayalım şimdi burada, ayıptır ha.
Ee, delikanlılık yapma bana yani.
Oğlum yiyemeyeceğim ya, bu ne ya?
Karnını doyur git.
Şşş, bırak oraya, bırak oraya. Bak hepsini izlerim.
Kardeş bak. Kim kaybediyorsa adam akıllı çekilsin.
Gidin mi?
Onu ye çekilsen ben bununla kapışayım. Bunu ben alayım ama onu sen al.
Bunlar böyle.
Kay bak kaybeden harbi diyorum yapacak.
Ben de kaybedebilirim gerçekten.
Kaybeden bak harbi diyorum kaybeden çok pis acı çekecek. Benim ağzım yanmıyorsa ben şerefsizim ya. Bu çok pis acı. Harbi diyorum.
Biz niye kendimize bu kadar eziyet ediyoruz ben anlamadım ki. Ne güzel.
Hepsi sizin için.
Ne Tabii ya.
Videoyu beğenin lan bari.
yirmi, yirmiye çıkarttım ben onu. yirmi ben olsun gerek çıkartıyor videosu.
yirmi mi? Olabilir.
Tabii olabilir.
Şaka.
Bak hele içinde ne var. Adana salçasını mı kullanmışlar?
Ne adam Belçika şey o. Nerede lan?
Meksika.
Meksika. Belçika nere lan?
<laughs>
Oğlum çok yazı var, ben okumayacağım ya. Sen biliyorsun yazılara fobim var, ben okumuyorum. Okulda bu kadar yazı görmedim ben. Heh. Ee ben kazandım. Ödülümü verin ben gideyim.
Ödül yok oğlum, sadece ceza var.
Bir şey diyeyim mi?
Kazanan ne bokuyor?
Bir dakika.
Yemek yemiş mi oluyor?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü giriş, üçüncü kez bölündü falan.
Sen konuşmaya devam et.
Ya oğlum ye ye. Ha siktir ben peçete.
Yapma oğlum onu ya.
Sana ne oğlum? Ben peçete veriyorum çocuğa. Çıkışı için değil ha. Yiyorsun yani, eller gitti. <laughs> Oğlum ne yapıyor? Evet arkadaşlar gene videoyu böldüler. Ee, son iki dilim kaldı, bir dilim bir dilim.
Hı.
En son yiyen kaybeder ve şu gördüğünüz kaşıkla acı sos yiyecek. Yani hızlı çiğneyip seri yutun. İki dönder bir gönder. Yani <laughs> üçe kadar sayıyorum, başlıyoruz, tamam mı?
Kaybeden.
Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir. Anıl hadi boş ver kolayı. Hadi lan. Lan içme.
Yuttum.
Kazanan Erkan.
Yuttum.
Hmm.
Yuttu yuttu.
Bak yuttum.
Kazanan Erkan.
Hadi bakayım.
Evet al kardeş, elini ayağını götünü başını sil.
<laughs>
Ver bana.
Buraları kesme ha.
Ben piç miyim oğlum? Ben piç miyim?
Tamam.
Bana ver.
Sen de al. Benziyor ama hadi neyse.
Hadi lan oradan yaşa.
<laughs> Buraları kesme ama buralar güzel. Eğlenceli.
Kazanıyordum lan.
Ya.
Hayatında kola görmemiş mi yapıyor.
Kanki ıslatacaksın ki çabuk yutulsun.
Kola mı oğlum bu?
Neyse işte.
<laughs>
Kanki çabuk yutulması için biliyor musun?
Ya almayın bir daha da.
Şey ver şey.
Lan oğlum ben olsaydım şimdi gömmüştüm. Ne istiyorsun?
Yutmaya çalıştım direkt çiğnemeden de yutulmadı peçete kanka.
Ne istiyorsun? Oğlum lan.
İsraf ettik bu videoda. Bu nedir?
Evet sponsorumuz Selfa.
Hadi hadi. Hadi hızlı olun hadi.
Benlik sıkıntı yok.
Dolduruyorum. Kim kaybetmişti, sen mi?
Hı.
Ben de yiyeyim mi lan bir kaşık?
Ye tadına bak.
Cezamı alayım. Tamam. Ver ilk ben yiyeyim.
Hadi size bir abilik yapayım. Ben de yiyeceğim lan. Başka kaşık getireyim ama.
Geçmiş olsun kardeşim.
Bir dahaki video.
Anca anca kardeşim.
Ha valla.
Az.
Yiyeceksin oğlum, yiyeceksin.
Arkadaşlar bu az. Bakma ben daha çok koyardım da bakma en küçüğümüz sensin.
Tabii.
Bekle geliyorum.
Arkadaşlar bu şimdiki az mı? Şuna bir bakın ya.
Bence az, bence az yani şimdi.
Şuna bir bakın ya.
Şey yapma, yiyeceksin.
Kaşığı doldurdu oğlum.
Oğlum yayıldığı için öyle. Yayıldığı için öyle.
Geldim evet. Bir dakika.
Yavaş oğlum.
Dur oğlum geldim. Bekle beraber.
Lan daha çok yiyen ben.
Bak ben kazandığıma, bak ben kazandığıma rağmen böyle bir güzellik yapıyorum.
Bak hele ya.
Al bak.
Aman oha oha döküldü.
Al. Al.
Biraz bu videodan sonra hastane, hastanede video çekeceğiz, haberiniz olsun.
Ye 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 ye. Evet ben yedim. Ye ye. Ye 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 ye.
Hadi bakayım.
Bir şey içmek yok.
<laughs>
Bir şey içmek yok.
Ben içiyorum karşınızda.
Şunu da silek de bir.
He.
Battı her yer, batırdık. Islak mendil falan getirin şuraya.
Acayip acı lan.
Harbi aç ama lan.
Al. Yani hiç yememek için, hiç yememek için iyi yırttın yani.
Acayip.
Yani bir erkeklik yap şurada.
İyi yırttın.
E, yemiyor de.
Kaşık getir.
Kaşık mı aç ağzını sıkayım kardeş. Hadi lan.
Bir gaza geldi bak.
He hadi.
Bak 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 mutlu oldu bak onu.
İçmek var mı?
Yok bekle. Bunun kafası sonradan geliyor, bekleyeceksin.
İçmeyeceğim kardeşim. Ceza ceza.
Ben içerim oğlum, ben kazandım.
Ah.
Sen siker.
Arkadaşlar videoyu beğenin, bir dahaki videoda buna
Oh karnımız doydu.
He yaşa, karnımız doydu.
<laughs> Ya gördün mü?
buna gideceğiz bir dahakinde.
<laughs> Tabi tabi.
Ah, içme lan.
Oo.
Acayip şey acı.
Şu an ağlıyor, ağlıyor şu an
Acı lan harbi.
Ee, şu anda
arkadaşımız.
Yalan, yalan tabi.
kapanışı ben yapıyorum.
Acı falan bize koymaz biliyorsunuz.
Bir kaşık daha vereyim mi kanki?
Bakayım bak. Gülcan nerede bunu? Bakmıyor bak.
Bir
Hadi lan.
Bakmıyor.
kaşık daha vereyim mi?
Erkek sen ye lan.
Bir kaşık, beş lira kat bir kaşık daha lan.
Hadi.
Full ama.
Ya.
Ya.
He, arkadaşlar video bize göre eğlence.
Video çok güzel oldu.
Sonuç bana
Evet.
Çok kesildi videomuz.
Yapacak bir
<laughs>
e, eğlenceli oldu.
şey yok. Bugünlük böyle.
Bir ilk videoya göre. Yani ilk video da güzel ama bu ondan bir tık daha güzel.
Aynen.
Beğenip like atın, yorum yapın.
Aynen.
Önceki videoları da izlemeyi unutmayın.
Abone olun, paylaşın, çabuk büyüyelim.
Çok sıcak bastı.
Aynen.
Yani bunları yaparsan seviniriz. Ee, sen de öyle bakma, bir şeyler ekle.
Ne izliyorsunuz lan? Beğeni atsanız oğlum. Yorum yapın lan, biraz abone olun. <laughs>
iki yüz beğeni. Bak iki yüz beğeni, bak iki yüz beğeni.
Ebenin.
Gelsin bunu kovuyoruz lan.
iki yüz beğeni, beş yüz abone gelsin, ben bunu öldürürüm.
<laughs>
<laughs>
Ben size söylüyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Beğenip like atıp yorum yapmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız seviniriz.
Abone olun.
Çabuk büyümemiz için. Ee, bir dahaki video daha eğlenceli olacak.
Aynen.
Gittikçe biz de öğrenen şeyler, yani öğreniyoruz. Hani görüşmek üzere. Biz eğlendik, siz de eğlenmeye bakın.
Bir dahaki videoyu siz belirleyebilirsiniz.
Aynen.
Yani aynen beğenirsek yaparız
Aşağıdan yorum yazabilirsiniz.
Aynen.
Çiğ köfte videosu istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz videonun başında dediğim gibi.
zaten. Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bundan sonra da bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın sakın. Oğlum bizde şuralarda bir şey yok mu ya?
Ya çıkartacağım.
Kartlar koyak.
Onu
Ta
Kar, he, onu çıkar.
çıkartacağım.
şuralardan bir yerlerden e, izlersiniz o videoyu.
Dur bakayım. Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.